Ben önce merhaba arkadaşlar. Ben önce de hazırlamıştım topalak çor dökmüştüm Adana usulü topalak çorbası yapacağım.
Ay tamam. Dede.
Önce de hazırlamıştım tavuğunu, topalağını difrize koymuştum.
Dede. Dede.
Unuttum ya. Ne bileyim ya.
Tavuğu aldım, haşladım, kemiğini de ayırdım. Bir tencerenin dibine suyunu ayırdım.
Öbürünü yakarken
Bir <clears throat> yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası
Başka var mı?
alırım.
yağda kavurdum. İki çay kaşığı nane.
Şimdi yeter alırım. Gel şu, gel şu kucağıma otur, ayakları.
Onları kavurdum.
Paket alacağım. Bir paket alacağım.
Tavuğun suyunu döktüm.
Dur.
Topalağımı içine döktüm.
Yok yok şimdi değil, şimdi değil.
Biraz piştikten sonra şimdi tavuğunu atacağım. İnşallah. <clears throat> Birazcık bir kaşık tuz atarım. Gerçi tavuğun tuzu var da. Şimdi tavuğunu döküyorum içine.
Emir gel.
Dede! Bak bak gördün mü?
Ha. Getir bakayım, getir.
Bak işte bu.
Ulan arkadaş ya.
Toplayayım.
Neyin?
Toplayayım, toplayayım.
Bak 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 bak. Çantayı açmış, o ciğerayı bulmuş içinde arkadaşlar. Getir getir ben koyayım, sen kıran getir.
Biraz kaynadığı zaman pişer inşallah.
Koyuyorum ben. Şunu koyalım.
Birazcık limon suyu.
Nereye şuraya?
Enmesine, pişmesine yakın.
Oğlum getir ben koyayım, sen kıran kıran içine koyarken.
Limon suyu olmayan limon tuzu da atabilir.
Tamam al koy. Hadi koy.
Bak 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 sen ne yapmışsın ya? Hepsini dökmüşsün ya.
Al koy. İki, üç.
Ver ver ver, kırıyorsun sen, kırıyorsun, dur.
Çakmak mı? Çakmakmış lan! Baba! Ay, çok yapacağım. Şimdi. Oo! Baba! Baba!
Şerefsiz.
Baba! Baba! Baba, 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 baba,
Benim önce de hazırdı limon suyum. Ben sıkmıştım. Dolapıma koymuştum.
Baba! Baba! Baba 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 baba. Oh ya. Şimdi sıkıyor bırak. Bitir sonra bunu üfle, tamam mı?
O zaman hepsi arka koyulmaz biraz sonra.
O zaman bunu bitir, kendin üfle.
Ya ben sana derim çakmağı getir yakarsın.
Şimdi benim pişti topalağım, altını kapatıyorum.
Ya gazını bitireceksin gene yaka yaka.
Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Şey, çıkar sonra sonra yandan ya. Bunu bitireceğim.
Sen önce geç çorapların getir ayağına giydirme de.
Hadi ben.